Runik Kitap sunar. Antik Çağ Askeri Tarihi. Yazan Leonhard Burchardt. Seslendiren Şükrü Veysel Alankaya. Önsöz. Ordu varlık sebebini savaşta bulur. Gerek Yunan, gerekse Romalı tarih yazıcıları keyifle kendi tarihlerinin destansı yönünü öne çıkarırlarken, savaş antik dönemde esas olarak tarifsiz acılar, parçalanan bedenler, yıkım, kültürel gerileme ve yoksulluk anlamına gelmekteydi. Antik dönem askeri tarihinin bu yönünü ele almaya eserin hacmi müsaade etmese de, konu arka planda kendini gösterecektir. Özellikle savaşın antik toplumlarda yaygınlığı ve genel tarihsel sürece önemli ölçüde etkisi sebebiyle askeri tarih aynı zamanda din, bilim ve hatta tıp tarihi gibi antik dönemin önemli konularını da içinde barındırmaktadır. Bu düşünceler minvalinde, Homeros çağından geç antik döneme kadarki bir süreçte askeri tarihin en önemli yol izleri ve dönüm noktaları üzerine oldukça özetlenmiş bir genel bakış sunuyorum. Bununla birlikte, konunun genel konseptine faydalı olduğu sürece bazı tekil askeri olaylar üzerine oldukça geniş kapsamlı anlatılara ve tasvirlere de yer verdim. Yazar için problematiğin ve kullanılan materyalin harmanlanması zorlu bir konudur. Ancak bu konuda özlü ve kolay okunabilir bir rehber sunmak için bu durum göğüslenmesi gereken zorluktur. Leonhard Burchardt, Basel, 2008 yazı.